Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle birlikte parfüm, cilt bakımı, moda ve hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugünse sizlerle birlikte yılın ilk videosunu yapıyoruz. Hangi yıldayız? Hemen onu da bir söyleyelim. 2023'e girdik. Peki şu an neredeyiz? Saat kaç? Onları da size söylemek istiyorum. Hemen telefonumu aldım. Ekranı da ışıklandı. Ocak ayındayız. 2023 yılındayız. 8 Ocak Pazar günü saat 1'i 41 geçiyor. Peki bütün bunlar nerede oluyor? Hemen onu da size söylüyorum. San Francisco'dayız. Mission mahallesindeyiz ve de benim evim biliyorsunuz Mission Caddesi'ne bakıyor. Yine dışarıdan sesler gelebilir. Bugün pazar. Sanmayın ki böyle biraz uyuyacak bu Mission, biraz daha sessizleşecek. Hayır, hiç öyle bir şey beklemiyoruz. Peki bugün ev neden sessiz? Onu size söylemek istiyorum. O da arkadaşımın, biliyorsunuz kendisi embriyolojist, IVF yapıyor UCSF'de, hastanede. Programı değişti 2023'te. Eskiden pazar ve pazartesi günleri çalışmıyordu. Şimdi yeni programında ise Cuma ve cumartesi günleri çalışmayacak. Peki siz şu an orada oturup ya yok artık ben bu çocuğun neden o da arkadaşının hayatını dinliyorum diye düşünüyorsanız katılıyorum size. Çok uzatmadan videonun konusuna geçmek <laughs> istiyorum. <laughs> Bu videoda son olarak koleksiyonuma kattığım 3 tane parfümden bahsedeceğiz. Aynı zamanda 2023 yılında, yani bu yeni yılımızda kanalda ne gibi değişiklikler olacak, ben ne gibi kararlar aldım, onlardan bahsedeceğiz. Ne gibi videolar olacak, neler koleksiyonuma gelecek ya da gelmeyecek ya da ne şekilde bir elekten geçirilecek dekantlar ya da yeni çıkan parfümler. Bütün bunlardan bahsedeceğiz. Yani bu yıl aslında biraz ne yapacağız biliyor musunuz? Bu video ile birlikte birazcık paralarımızı biriktirmeye başlayacağız. Biriktirmekten öte paralarımızı daha akıllıca şekilde harcamaya yönelik kararlar aldığımız bir yıl olacak parfümler açısından bu benim için. Ama dediğim gibi detayları da videonun devamında olacak. Eğer bütün bunlar size hoş geliyorsa kulağınıza, böyle size böyle okşuyorsa teninizi bütün bu konular ya da benim bu bütün bu açılışım, bu video tam size göre, hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Olduğunuz <laughs> yerde kalacaksınız. Ama peki ne yapacaksınız? Bir içeceğinizi alabilirsiniz diyorum ya da atıştırmalık bir şeyler alabilirsiniz. Ben kahvaltımı biraz önce yaptım ama onun için ben bugün yanımda size çayımı getirdim. Biliyorsunuz bu bardağım var burada. Artık 2023'te bu bardağı göstereceğim.
Videolarda burada you are enough yazıyor. Yani I am enough. Siz de yeterlisiniz. Hiçbir şeyinizi değiştirmenize gerek yok. Biz olduğumuz gibi yeteriz diyeceğiz 2023'te ve bütün bu şekilde bu mottoyu da bu felsefeyi de aslında birazcık parfüm koleksiyonumuza da yansıtacağız. İşte olacak olanlar bunlar bu yılda. Bu videoda da bu işlere böyle bir giriş yapacağız. Atıştırmalık şeylerinizi alın ya da ne bileyim bir şeyinizi yapın. Ben şu an bir yudum alıyorum. Ve de hemen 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 videoyu başlatıyorum. Evet, şimdi 2023'ün ilk videosunda hemen size olacak olan olayları söylüyorum. Ben 2023 yılında bunu buraya da koyuyoruz. Görün. Yani bu videoyu burada yapıyorum. Bunu kendime hatırlatmak için de yapıyorum aslında. 2023'te evime, odama, herhangi bir şekilde yanıma yeni bir parfüm şişesi, tam boy parfüm şişesi gelmeyecek. Yani ne oluyor? Yeni bir parfüm satın almayacağım. Ne gibi bir parfüm satın almayacağım? Bu şekilde size biraz sonra göstereceğim gibi büyük boylarda parfümler satın almayacağım. Ama peki Egemen, yok artık. 2 yıldan beri parfüm videoları yapıyorsun. Kanal yapmaya çalışıyorsun. Büyütmeye çalışıyorsun. Ne olacak derseniz de bu sene kanalımızda şöyle yeni bir vizyon yaratacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yeni çıkan release'lere, yeni çıkan parfümlere şöyle gözlüklerimizi takacağız ve de biraz kritik olarak yaklaşacağız. Bu ne diyeceğiz? Hangi notalar var diyeceğiz? Hangi parfümlerden esinlenmiş olabilir diyeceğiz. Böyle birazcık böyle sıkı bir elekten geçireceğiz ve de her zaman olduğu gibi hiçbir zaman kör alışta bulunmayacağız ve de bir dekant alacağız. Peki ben bu sene ne yapacağım derseniz aldığım dekantları yorumlayacağım sizler için ya da koleksiyonumda ki parfümlere şöyle yeni bir derinlemesine bir dalış yapıp şöyle yeniden böyle yakından bir mercek altında bakacağız. Peki bunu yaparken aynı zamanda ne yapacağız derseniz koleksiyondaki bazı parfümleri de kışkışlayacağız. Neden kışkışlayacağız? Onu da hemen size söylüyorum. Çünkü şu an Ocak ayındayız. Benim oda arkadaşımla olan kontratım, kira kontratım Haziran'ın 4'ünde bitiyor. Peki Egemen ne yapacak derseniz ben artık yalnız yaşamak istiyorum. Peki yalnız yaşamak istediğim için ne yapmak istiyorum derseniz benim küçük ya da kendime mikro stüdyo şeklinde bir ev bulmam gerekecek. Yani ben daha da etrafımdaki çemberi daraltarak daha küçük bir yere tek başına çıkmak istiyorum. Küçük bir stüdyoda kontrat imzalamak istiyorum. Bu durumda da zaten Pittsburgh'dan San Francisco'ya taşınırken küçülttüğüm parfüm koleksiyonunu Daha da küçülteceğiz. Şöyle parfümlere yakından bakacağız. Diyeceğiz ki yani bunu istiyor muyum? Bunu hayatımın sonuna kadar elimde tutmak istiyor muyum? Düşüneceğiz ve de o şekilde bir elekten geçirdikten sonra elediğimiz parfümleri de hemen her zaman olduğu gibi Amerika'da Mercari app'i var. Ben orada satıyorum parfümlerimi. Ben Türkiye'de parfüm satmıyorum. Bu soru geliyor kanalda. Ben Türkiye'de parfüm satmıyorum çünkü ben Türkiye'de yaşamıyorum. Amerika'da parfümleri de Mercari isimli app'te satıyorum. Zaten çok ucuza satıyoruz biz parfümleri o app'te. App de komisyon alıyor ve de hiçbir zaman hani bu parfümleri satarken para kazanıyoruz gibi bir şey yok. Çünkü böyle bir şey Amerika'da olamaz. Çünkü Amerika'da zaten eBay var. eBay'den de ucuza satmak zorundasınız ki satışa koyduğunuz ikinci el parfüm satılabilsin. Onun için hiçbir alıcı sizin ay yani bunu böyle ne diyeyim şu parfüm diyelim ki 1000 TL'ye aldın, 900'e koyacağım falan, onu orada alacak. Böyle bir dünyada yaşamıyoruz biz Amerika'da eBay'den dolayı. Ki bir okey. Bu alıcıların avantajına çalışırken ben de parfüm almaya çalıştığım zaman benim avantajıma da çalışıyor. Hiçbir zaman ikinci el parfüm alırken çok büyük paralar vermiyorum. Ya da çok büyük paralara satmaya çalışan insanların da hiçbir zaman ürünlerini satın almak istemiyorum. Ben de gayet güzel parfümlerimin fiyatlarını çat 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 düşürerek daha çok <laughs> bunu hep söylüyorum. <laughs> Nakit parayı parfümlerden daha çok sevdiğim için Mercari app'ine şap diye yapıştırıyorum. Oradan satıyorum. Birçok parfüm de daha önce oradan satmıştım. Ve de bu sene taşınmadan önce de, yani Haziran ayından önce de paketleme yaparken koleksiyonu tekrardan böyle bir mercek altına alacağız ve de bazı parfümler net bir şekilde o ikinci el uygulamalarına gidecekler. Peki yine aynı zamanda 2023'te bu kanalda ne yapacağız derseniz, koleksiyonumu terk eden, koleksiyonumdan declutter, yani yollanan parfümlerin içerisinde olduğu bir videoyu da yapacağız diyorum. 2023'ün olayı bu. Şimdi bir de bugün pazar günü uyandığımda Instagram'a bakarken bir şey gördüm. Şimdi biliyorsunuz ki tam boş şişe almayacağım dedim ama sample kitler ya da testerlar ya da dekantlar alacağımı söylemiştim. Ve de sözümü tuttum açıkçası. Biliyorsunuz Escape isimli bir koleksiyon düştü Amouage'dan. 4 tane parfüm var. Bu 4 tane parfümün ismi Lineage, Guidance, Purpose and Search. Aynı zamanda bugün de Instagram açtığımda bir gördüm ki Kilian'dan yeni bir parfüm gelmiş. İsmi, ay ya mükemmel bir ismi var. Can't Stop Loving You diyor Kilian bizim için. Şimdi şöyle düşündüm. Bir tarafta Amouage'ın <laughs> hacca giden parfümleri, guidance, işte yol göstericilik, search, araştırma, purpose, amaç, lineage, böyle soy gibi. Yani açıkçası ne yapacağımızı şaşırdığımız sıkıcı sıkıcı isimler.
<laughs> Bir görseniz yani ne yapayım? Örtümü geçireyim, hac kıyafetlerimi giyeyim, Mekke'ye mi gideyim? Yani Amouage'ın bu sıkıcı isimlerinden ben bıktım. Boundless Material gibi. Yine o şekilde bir dört parfüm üzerimize atıyor. Egemen onların deneme setini aldı. Gelecek. Onları yorumlayacağız. Ve de kanalda onlar için bir video yapacağız. Ama şu an için bir tanesini söylüyorum. Quentin Bisch'in yaptığı bir tane parfüm kesinlikle ve kesinlikle notalarıma baktığımda bana oh my god Amouage Quentin Bisch'ten <laughs> o Barua'nın Ganymede isimli parfümünü tekrarlamasını istemiş dedim. Yani daha hiç parfümü denemeden notalarını gördüğüm anda birden aklıma o geldi, biliyor musunuz? Ama dediğim gibi set gelince parfümleri yorumlayacağız. Bir yandan da bakıyorum Kilian Can't Stop Loving You isimli. <laughs> Ben onu yine değiştiririm. Can't Stop Fucking You olarak. Gayet seksi, gayet patlıcanlar, şeftaliler şeklinde <laughs> bir isimle gelmiş. Yani tabii ki şu durumda ben hangisine daha çok ilgi duyuyorum derseniz tabii ki de bu dört tane parfüm yerine tabii ki de Kilian'ın yeni çıkacak olan, ki ondan da dekant alırım ya da gider denerim, Can't Stop Loving You'ye ilgi duyuyorum. Ben bu kanalda çirkin parfüm şişelerindeki koku kaliteli olsa, güzel koksa bile ben o şişeyi almam, para vermem demiştim. Bunun örneği Edition de Parfum Frédéric Malle. Biliyorsunuz işte plastiklerin kraliçesi Frédéric Malle parfümleri. Güzel parfümler var ama hiçbir zaman benim elimde huf diye böyle tam boy Frédéric Malle örneğini tutarak bulmayacaksınız. Çünkü ben çok çirkin ve çok kötü buluyorum şişeleri. Asla onlara para vermem. Olay çıkmıştı. Diğer insanlar dedi ki ay hayır koku güzelliği en önemli şey falandı. Çok güzel, anlıyorum sizi. O zaman siz koku güzelliğinden yola çıkarak o şekilde parfümleri alabilirsiniz. Ama ben burada beni dinleyen arkadaşlarımla birlikte çirkin parfüm şişelerine para vermiyorum. Benim gözüme çirkin gelen. Buna bir şey daha ekleyeceğim, biliyor musunuz? Artık böyle Amouage gibi, Guidance, Lineage, Purpose gibi böyle bizi boğan, üzerimize üzerimize gelen isimler, böyle yani camiler, kebbeler, Mekkeler şeklinde olan isimlerdense böyle yani bir yerde hop diye karşıma Can't Stop Loving You diye bir isim çıkınca da yani açıkçası daha çok ilgimi çekiyor. Ben de açıkçası o parfümü daha çok beğenirsem o parfümü daha çok böyle ballandırarak anlatırım. Artık herhalde 2023'te şişe almayacağız ama şişe alacağımız zamanlar geldiğinde ben bundan sonra şişenin dizaynına bir de parfümün ismine de bakıyor olacağım <laughs> aslında diyorum. Ve de ne yapacağım biliyor musunuz? Bu 2022'de 2022'nin son günü alımları durdurduk. İlk 2023'e girdik. 3 tane parfüm aldım ki ben daha bu 3 parfümü hiç kanalda anlatmadım. Ben dedim ki bu böyle neler yaptığımız bir videodan bahsederken o parfümleri de size net bir şekilde göstereyim. Onları da anlatayım istedim. Hemen şöyle kısa kısa geçeceğim. İlki bunlardan Memo'nun Lalibela parfümü. Şu an elimde tam boyunu görüyorsunuz. Eski dizaynda anladığım kadarıyla şeffaf bir dizayn bu. Memo'nun Lalibela'sı var. 75 ml şeklinde Eau de Parfum. Ben bunu 180 dolara aldım. Memo bildiğiniz gibi 300 dolar civarlarında satılıyor. Benim elimde daha önce herhangi bir Memo parfümü yoktu. Peki Egemen 2023'e girerken ne yaptı derseniz hemen onu da size söylüyorum. Ben bayağı bir Memo parfümü çalıştım. Bayağı bayağı bir Memo parfümü çalıştım ve de onları denedim, dekantlar denedim ve de önümüzdeki zamanlarda kanalda Memo hakkındaki gerçekler, Memo hakkında bilmediğiniz gereken şeyler ya da bir alım nasıl dosyası, alım rehberi gibi bir video gelecek. Ama ben bu Memo denemelerimden sonra bir tane parfümü 2022'de kapanırken kendime bir hediye etmek istedim. Ve de bu parfüm Memo Lalibela oldu. Eğer kanalı yakından izliyorsanız ve benim videolarımı yakından çalışıyorsanız Memo Lalibella'dan biz daha önce kanalda bahsettik. Uzun zaman önce Instagram'dan önerilen parfümleri deniyorum gibi bir videoda Tülin bana önermişti bu Lalibella'yı ve o zaman bahsetmiştim. Güzel koktuğunu söylemiştim. Ama ben tekrar bir dekanttan bunu denediğimde bayağı bir beğendim 2022'nin sonunda ve de kendime böyle bir şişe almak istedim. Şimdi Memo'nun açılışında kesinlikle bir kremsi ve tütünsü bir kokonat alıyorum ben. Hindistan cevizi alıyorum. Parfüm kesinlikle ve kesinlikle çok çok iyi harmanlanmış bir parfüm. Hala benim burnum mu tıkanıyor? Bu konuda da konuşacağım bu arada. İçecek bir şey alayım bir saniye. Sesim daha fazla çatallaşmadan. Açılışında dedim böyle kremsi kokonat şeklinde. Bana tütün gibi de böyle geliyor. Hafif böyle bir yanıklık da geliyor. Hafif böyle bir yanık şampuan olayı geliyor. Ama bu yanık şampuan olayı hiçbir zaman Maison Lancome'un Peut-être parfümü şeklinde değil. Çünkü ben Peut-être'i denedim. Peut-être benim için dibi tutmuş bir şampuan kokuyor. Ben o parfümü pek beğenemedim açıkçası. Neyse, öyle bir açılış burada da var. Parfüm o kadar böyle iyi harmanlanmış bir şekilde kurumaya devam ediyor ki açıkçası ben size şu veya bu şekilde bu kokuları alıyorum diyemiyorum. Birçok nota var. İşte vanilya var, orkid var. Herhalde biraz çiçeksilik de var bu parfümde. Ama yani hani bir şekilde budur diye şöyle burnumun üzerine koyabileceğim bir şey bana belki sadece açılışta gelen şekersiz, kremsi bir Hindistan cevizi kokusu. Şimdi ben bu parfümün kuruyuşuna geldiğimde tenimde vanilya kokluyorum. Peki bu parfüm kalıcı mı derseniz bence bu parfüm çok kalıcı değil. Bu parfümün çok büyük projeksiyonu var mı derseniz hayır, bu parfümün çok büyük bir projeksiyonu da yok. Peki bu parfümün Egemen şu odadan bu odaya geçtin, arkasında böyle geniş etrafa yayılan bir siyaj bıraktı mı derseniz de o konuda da cevabım hayır. Peki neden bu parfümü ben elimde tutuyorum derseniz ben bu parfümün kokusunu çok beğendim. Ve de aynı zamanda ben bunu daha önce söylemiştim. Ben Memo'nun şişelerini Çirkin bulmama rağmen bu parfümü almaya karar verdim çünkü şişeler kalitesiz değil. Bakın burada bir ayrım yapmak zorundayız. Bir tarafta çirkin ve kalitesiz şişe Frederic Malle varken diğer tarafta yine çirkin buldum ama kaliteli, yani ağır, camıydı, plakasıydı. Yani işe yarayan kabıydı. Şöyle doğru düzgün gelen bir parfüm var. Kokusunu da beğendikten sonra tamam dedim. Hani ben böyle minimalist bir dizayna uyum sağlayabilirim, kaldırabilirim deyip aldım. Bir noktadan bahsetmek, iki noktadan bahsetmek istiyorum aslında bu parfüme geldiğimizde. Şimdi biliyorsunuz Laurent Mazzon'un Sensual Orchid diye bir parfümü var ki ona bir de ekstra versiyonu gibi bir basamak üst bir Pure Sensual Orchid çıkardı. O da kırmızı şişede. Ben o ikisini de denedim. Laurent Mazzon'un skalasına baktığımızda Pure Sensual Orchid, Sensual and Decadent ve de Sensual Orchid'in kendisi aynı tarzda olan parfümler. Bunların hepsi vanilik ten parfümleri. Hafif vanilik, şekerimsi, şampuansı, kremsi ten parfümleri. Benim için bunlardan en iyisi Sensual and Decadent'tır. Fakat Sensual and Decadent çok pahalı bir parfüm. Benim zaten Sensual Orchid ile ilgili olan problemim ise kesinlikle ve kesinlikle kokmadığı ile ilgiliydi. Pure Sensual Orchid'e geldiğimiz o problemi biraz tamir etmelerine rağmen Pure Sensual Orchid'de benim için Sensual Orchid'in Baccarat Rouge 540 Extrait de Parfum'la harmanlanmış şekilde birleştirilmişi olduğu gibi koktuğu için orada ben çok büyük not vermedim. Ama ben her zaman bu Laurent Mazzon'un Sensual Orchid ve de Sensual Decadence, Sensual and Decadent, neyse diğer ismini yazarım olmazsa. Onu gayet güzel buldum tenimde. Ben biliyor musunuz Memo Lalibela'nın da tenimde kuruyuşunu o parfümlere, o dünyanın yapısına benzetiyorum. Teninize yakın kalıyor. Teninizde böyle çok güzel, böyle vanilik, kremsi, şampuanımsı ama aynı zamanda adult, yetişkin bir koku. Hoş bir, seksi bir koku, feminen bir koku bırakıyorum. Ondan dolayı da ben bunu alıp koleksiyonuma katmak istedim ki böyle bir ten parfümü de koleksiyonumda olsun. Bir şeyden daha bahsedeceğim burada. Fragrantica'ya bu parfümle ilgili baktıysanız Narciso Rodriguez Eau de Toilette'e benzetildiği söylemiş. Bu konudaki olayı anlıyorum. Çünkü bu parfümü aynı noktaya 3-4 kez targeted, böyle tetiklenmiş olarak sıktığınızda benim burnuma da Narciso Rodriguez Eau de Toilette'i andıran bir yapı geldi. Daha çok Eau de Toilette'in o keskinliğinden çok belki de Eau de Toilette ile Eau de Parfum Narciso Rodriguez arasındaki noktada bir dokunuş geldi bana. Diğerinde gül var. Belki bundaki florallik de onu anımsattı. Bir anımsatma var. Ama açıkçası bence parfümler hani çok da böyle birbirine benziyor ya da onu alma bunu al şeklinde değil. Ve ben daha önce bu kanalda söylemiştim. Narciso Rodriguez'in parfümlerini, klasik parfümlerini yorumlarken Eau de Toilette yerine Eau de Parfum'u tercih ettiğimi söylemiştim. Çünkü benim için Eau de Toilette kesinlikle bazen onun sıkıldığı katlarda, onun kullanan bayanların çalıştığı katlarda bulunduğumda yanımdan geçerken bir yogadan gelmiş, hafif bir terlik, hafif bir belki biraz abartılmış bir misklilik sezdiğimi söylemiştim ben Eau de Toilette için. Aynı zamanda onun Eau de Parfum'a geldiğimizde Narciso Rodriguez'de daha azaldığını, daha çekici olduğunu belirtmiştim. Ben açıkçası o Narciso Rodriguez Eau de Toilette, klasik Eau de Toilette'den aldığım o yoga yapılmış pantolonlar, taytlar keskinliğinde bir miskter keskinliğini asla ve asla bu parfümden almıyorum. Eğer Fragrantica'ya baktığınızda Narciso Rodriguez'leri görürseniz de kafanızda öyle bir endişe oluşmasını istemem diyorum. Ve de koleksiyonuma 2022'de kattığım bir parfümden daha bahsetmek istiyorum ki bunu çok çok uzun zamandır istiyordum. Bu parfüm çok güzel bir designer parfüm. Bu parfüm bildiğim kadarıyla 2013. Belki daha önce de olabilir. Yok, daha önceydi galiba. Bilmiyorum. Bakarsınız artık. Flowerbomb Eau de Parfum ama Extreme. Bu çok güzel bir parfüm. Ben zaten Flowerbomb'ı da beğeniyorum. Biliyorsunuz ben Flowerbomb Nektar'ı da beğeniyorum. Ama bütün bunlardan hangisini seçiyorum derseniz bunun bu açılıştaki bu pausuması, bu etrafa yayılıp gümbür gümbür gelmesine bayılıyorum. Eğer Flowerbomb'ı orijinal halini seviyorsanız buna taparsınız bence. Bu çok daha güzel, çok daha kaliteli bir hali bence. Daha iyi harmanlanmış bir hali, daha vanilyalı, daha sıcak hali. Belki de Patchouli'nin biraz daha törpülenmiş bir hali olarak da düşünebiliriz. Yine extreme olmuş, yine extreme olunca, noir olunca bildiğiniz gibi, ekstra olunca olaylar ne oluyordu? Her zaman daha fazla vanilya, daha fazla sıcaklık, belki biraz daha karanlık bir doku veya daha sağlam, daha böyle oturaklı bir parfüm karşımıza çıkıyordu. Bütün bu extreme'ler, black'lerde olduğu gibi. Burada da öyle ama ben bunu çok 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 beğeniyorum açıkçası. Ne parfümü derseniz bu, benim için bu bir Sugar Chili parfümü açıkçası. Yani bir şeker ve patchouli parfümü. Buna ne eklenmiş derseniz de biraz da belki bir meyvemsilik eklenmiş gibi. Belki hafif böyle bir, yani o şeker ve patchouli parfümü açıkçası bu kuruluzda. Vanilyayı güzel hissediyorsunuz. Harika yani Flowerbomb'ı anlatamam. Çünkü neden? Kendisine özgü. Flowerbomb'dan daha da güzel bir parfüm. Ama işte burada Flowerbomb Extreme Discontinued, delist edilmiş bir parfüm bulabilirseniz hemen çat diye yapıştırıp kredi kartınızı satın alabileceğiniz bir parfüm. Ben iyi ki de buldum, iyi ki de aldım diyorum. Çok sevinçliyim. Bunu hiçbir zaman elimden çıkartmayacağım tabii ki. Aynı zamanda Size başka bir designer parfüm göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi açıkçası ben birazcık belki böyle bir bu yeni dönemde eskilerden gelen anılarımı bana hatırlatan designer parfümlere yöneldim. Ki bunlardan bir tanesi de Dior Addict. Şimdi bu Dior Addict elimdeki 20 mililitrelik bir şişe. 20 mililitrelik bir şişe. Ben bunun 2009 veya 2010 yılına ait olduğunu düşünüyorum. Şimdi daha önce bana Serena, parfüm dünyasındaki insanlar Serena'yı tanır. Daha önce kanalımda da bahsetmiştim. Eğer dedi bu Dior'un bu kısmı bu 01 yazıyor. Aynı zamanda sıktığın kısım hem gümüş rengi değil altınsa dedi zaten eskiye dönük bir batch'tir dedi. Aynı zamanda ben bu 20 ml'i almadan önce ona sorduğumda evet bu yine eskilerden dedi. Ki açıkçası ben bunu sıktığımda da yeni olan Dior'la ilgili bazı değişiklikler hissettim. Aynı zamanda daha kalıcılık da hissettim. Şimdi gelin bunu burada bir de buraya sıkayım. 20 ml bu. Böyle biraz <laughs> şöyle elimi tuttum. <laughs> Mikro penis gibi bir şey bu. Ama şöyle baksak ama benimkinden büyük yani. Neyse. <laughs> Yani garip bir şişe bu elimdeki Dior'un. 20 mililitrelik böyle çok absürt bir rakam sayı. Yani bu bildiğiniz bu Dior'un eskilerinin güzelliği var. Çok iddialı bir vanilya parfümü. Çok daha tozlu yeni versiyonuna göre. Bence daha az şekerli ve kalıcılığı daha fazla. Dior Addict'i biliyorsunuz ve Dior Addict'i seviyorsanız ve de Dior Addict'le birlikte gelen eski formülasyonlarıyla gelen anılarınızı hatırlamak istiyorsanız böyle benim gibi kendinize eski versiyon bir Dior Addict alabilirsiniz. Parfüm kalıcı. Ben hiçbir vanilya parfümünü tenimde bir 6 saatten sonra çok çok yakın yaklaşmadığım tarzda koklayamam. Ama vanilya parfümleri kıyafette çok güzel kalıyor ve de kıyafette vanilya parfümleri kaliteliyse bir de projeksiyon ve de siyaj veriyor. İşte bu Dior'un eski versiyonu bence öyle. Bunun baharatlılığı, tozluluğu, çiçeksi yaseminliğinden kuruyarak kıyafette açıkçası böyle sanki vanilya tarçınsı bir olaya yaratıyor. Çok seviyorum. Yani açıkçası ben bunu kullanırken hem derime sıktığım gibi hem de kıyafetime de sıkacağım açıkçası. Çok güzel. Bunu çok sevdim. Seviyordum zaten. Aynı zamanda işte anılarımla birlikte gelsin bu Nova'ya girerken 2023'te alımları durdurmayı tercih ettiğim bir zamanda da bunu eskilerden bir rüzgar olarak son olarak koleksiyonuma eklemek istedim. Flowerbomb Extreme'in kalıcılığından bahsetmek istiyorum size. 4 saatten sonra ben tenimde bu parfümü yenilerim. Ama bu da dediğim gibi vanilya parfümlerinde olduğu gibi şöyle yani hani özellikle patchouli de var bunda biraz galiba. Bundan dolayı da kıyafetinize değdiğinizde kalıyor. Yani bayağı bir kokuyorsunuz diyorum.
Wow! 24 dakikada bu kanalda bu sene neler olacağından bahsettim. Son o eklediğim olarak parfümlerden bahsettim. Peki biraz da şöyle kanala neler gelecek ondan bahsedeceğim bir yudum aldıktan sonra. Biliyorsunuz collab yapmaya başladım. Ilgın'la yaptım, Batu'yla yaptım. Kanala iki tane daha collab gelecek galiba. İşte onlar ne zaman gelir, ne zaman vakit bulabilirim, ne zaman bakabilirim bilmiyorum. Biliyorsunuz artık çalışıyorum. Yalnız bir hayat yaşadığım için elimdeki zaman da kısıtlı ve de şuraya gelip şöyle bir video çekecek bir psikolojik gücü de ya da isteği de ya da bir motivasyonu da bazen kendimde bulamıyorum. Hayatın gerçekleri. Ama dediğim gibi yani düzenli olarak kanala video çekmeye çalışacağım. Psikolojiyle ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi uzun zamandan beri terapi alıyorum. Uzun zamandan beri terapi aldığım için de 50 seans olacak neredeyse. Onun özetleyen bir video çekmek istiyorum. Memo videosu gelecek. Amouage videosu gelecek. Yine açıkçası yeni çıkan parfümlerden bahsedeceğimiz videolar gelecek. Böyle bir potpourri, böyle bir melanj karışımla kanalda yolumuza devam edeceğiz. Peki bu videoyu kapatırken sizlerden ne yapmanızı istiyorum 2023'te? Sizlerden ne istiyorum biliyor musunuz? Parfüme para harcamayı bırakmanızı istiyorum. Gelin bana destek olun. Gelin birbirimize destek olalım yorumlarda ve de dekantlara, parfümlere çok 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 para harcamayı bırakalım. Şimdi bu benim için bir zorunluluk. Çünkü ben bildiğiniz gibi Justin'den ayrıldıktan sonra da finanslarım daha da bir stabilsizleşti. Yani daha destabilize oldu. Artık daha az stabil ve de artık her şeyi kendim ödemek zorundayım. Yeni eve çıkacağım. Onun depozitosuydu. Yani ben artık finansal olarak büyümek zorundayım. Ve de artık şunu düşündüm biliyor musunuz? 40 yaşına gelirken benim yapmak istediğim başka şeyler var. Yapmak istediğim en önemli şey ne biliyorsunuz? Bildiğiniz gibi ben 40'a yaklaşırken facelift. Yüzümü gerdireceğim ve ben onun için de artık bir parasal bir yatırım yapmak istiyorum. Yapmaya başlamak istiyorum. Çünkü yakın bir arkadaşımla öyle sözleştik. Artık 40'a geldiğimizde yavaştan 40'a gelirken hani bu filler'dı, şudur budur yani bu yarım yamalak yöntemlerle uğraşmak yerine çat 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 güzelce facelift'imize girelim dedik. Ve de onun için de benim yavaştan finanslarımı düzeltmeye başlamam gerekiyor. O konuda bir yatırım yapmaya çalışacağım kendimce. O konuda biraz para biriktirmeye çalışacağım. Aynı zamanda dediğim gibi bu olayı durduracağım biraz. Yani hani bu şişe, bu şişe, aynı şekilde bu makyajda ya da herhangi bir şekilde bu aldığım kıyafette de öyle almıyorum artık.
Yani elimdeki bir şey biterse, kullandığım bir şey, onu tabii ki de alıyorum tekrar. Yüz temizleme jeliydi falan. Ama yani 2023'te benim elimde burada yeni parfüm şişeleri falan asla ve asla görmeyeceksiniz. Ve bence ben bu yolculukta sizlerin de bana katılmasını istiyorum. Etrafa çok fazla para harcamadan belki paramızı daha akıllıca elimizde tutup daha çok istediğimiz şeylere yönlendirebileceğimiz bir yıl yapalım diyorum. Bütün bunlarla ilgili neler düşünüyorsunuz? Onları da bana aşağıda yorumlarda iletebilirsiniz. Sizlerden duymak istiyorum. Nasıl bir karar? Bu kararımı beğendiniz mi? Ya da şöyle bir şey sorayım size. Eğer mesela parfümlerden başka bir şey konuşmak istersek bu kanalda neleri konuşmamı istersiniz? Onlarla ilgili şeyler yazabilirsiniz. Artık bana aşağılarda güzel yorumlar yapın. Bir şey daha eklemek istiyorum. Maalesef eskiden olduğu gibi YouTube'da gelen yorumlara sıkı bir şekilde cevap veremiyorum. Çünkü dediğim gibi artık eskiden onu yaptığım, her yorumu cevapladığım bir hayatım yok elimde. Ve de maalesef ki her yorumu okusam bile ya da bir kalp atabilsem bile hepsine cevap yazamıyorum. Ama elimden geldiğince şu ana kadar galiba okumadığım yorum çok az. Kaçırmamaya çalışıyorum ve de bu kanalla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum ben. Hiçbir şekilde yorumlarınız screen edilmiyor, elemeden geçmiyor. Yani şundan bahsetmek istiyorum. Birçok kanalda YouTube'da yorumlarınız geldiğinde kanal sahibi önce o yorumu görüyor ve de o yorumu onayladıktan sonra public, yani herkese görünebilir yapıyor. Ama bildiğiniz gibi benim kanalımda asla ve asla öyle bir şey yok. Aklınızdan geçen her şey YouTube'da yazdığınız an videonun altında beliriyor. Onun için hiçbir zaman kendinizi tutmayın. Nasıl ben burada yarım saat lak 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 konuşup beyninizi ütüleyip zamanınızı yediysem, eğer sizin de aklınızdan ne geçiyorsa herhangi bir şey rahatlıkla aşağıya çat diye yazabilirsiniz videoyu izlerken. Emin olabilirsiniz ki aşağıda olacak ve de insanlar onu okuyacak ve de siz de bir tartışma başlatmış olabileceksiniz diyorum. Ve de benimle birlikte vakit geçirdiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. 2023'e hoş geldik. 2023 bizim yılımız olsun. Her şey daha iyiye gitsin ve de yeni videolarda görüşelim. Bir sonraki videoda buluşuyoruz.